Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Uçak yarın akşam uçak. Yarın akşam uçak. Arkadaşlar bir şey itiraf etmek istiyorum ama aramızda kalsın. Ben galiba uçaktan bir tık korkuyorum. Ben galiba bir tık geriliyorum ya. Bu normal mi? Dalga geçmeyin, taşak geçmeyin. Hafiften, harbiden hafiften. Hafiften şey hissettiriyor bana yani uçak. Böyle bir garip hissettiriyor. Aleykümselam Nemesis. Ilıksın abi. Geçen gün kucağımda zıplarken ödemiyordun orospu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oğlum hafiften geriliyorum ya. Bindikten sonra geçecek, onun farkındayım. Ama böyle her uçağa binişimde Tribülans'ta hiç uçak düşmedi. Bermuda üçgeni üstünden geçmiyorsam bir şey olmaz. Bermuda üçgeni üstünden geçiyorsam ne olur? Düşer mi diyeceksin utanmadan bir de uçak fobisi olan bir insana. Ya böyle çıtır bir korku var ya. Hani korku değil ya. Çıtır böyle bir rahatsızlanma durum var yani. Hani böyle hani bize bir şey olmaz kafası tabii ki ama hani bindikten sonra sonuçta yerle bağlantıyı kopartıyorsun ya. O bana pek şey olmuyor yani. Delikanlıyı bir tık bozuyor biliyorsun. <laughs> Direkt yok oluyor uçak mı? Sucuk. Sen hiç bugün pozitif değilsin ya. Negatif diyorsun şu an beni. Beni endişelendiriyorsun. Allah'tan üçgen Bermuda şeytan üçgeninden geçmiyoruz. Kulaklar sikiliyor. Ya onlar problem değil abi. Problem değil. Bineceğim bir tane diziye tutulacağım. Açacağım dizi film falan açacağım. İzleye izleye gideceğim artık yani bilmiyorum. Ya da uçakta artık böyle bir hostesle falan muhabbet etmek durumunda kalabilirim. Bilmiyorum yani onu kesin bir şey söyleyemem. Hani varsa kafa dengi birisi ya onunla bir muhabbet, iki sohbet falan belki yani onu bilemem. <laughs> Sigara neyse. Uykusuz Inzo 5 lira gelmiş. Abi izinde Bruno Fernandes'e kaşıntılı mı demek istiyorum? Kaşıntılı demek istiyorum. Kardeşim Bruno Fernandes'i bu kanalda artık konuşmuyoruz. Tamam mı? Bruno Fernandes piç kurusunu artık bu kanalda muhabbet etmiyoruz. Bitmiştir. Sen şuraya yeni sekmem şurada dursun. Yepyeni sekmemle yepyeni bir start vermek istiyorum. Buradan şuna gireceğim. Abi uçağa hap al gidelim. Abicim ne hap alayım ya? Ne yapayım? Uçakta ne yapayım? Patlayayım uçakta ne hap alayım ya? Aspirin mi alayım? Ne alayım amına koyayım uçakta hap al ya? Anlamı ne oğlum uçakta hap al demenin? Ne yapı yani? Uyku hapı mı diyorsun mesela? Uyku hapı de.
Nereye? Dubai. PUBG turnuvası varmış. Ulan finale de çıkamadık. Ama değişiklik olur ya. Keyifli bir takılmacı olur. Viagra alayım uçağa binmeden önce. Uçak düşse de biz en azından dimdik mi duralım diyorsun. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Oğlum bak DC gir abi falan filan bak. Bana bu tarz böyle backseat'ler vermeyin bak. Sikeceğim belanı bak seni şimdi çocuk. Am kaşıntısına bak ya. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yeni küfürüm bu. <laughs> Yeni küfür buldum da. Batman Süle 5'te gelmiş bir gün son yayını açacağını bilmek istiyor. Amına kodumun yerinde depresyonundan tut da şeyine kadar bir ton insanla uğraşıyoruz. <laughs> Şimdi Batman Sülocum son yayınımızı düşünmeyelim şimdi. Bu yayınımızı düşünelim, anladın mı? <laughs> Kimin ne trip yaşadığını da bilmiyorum ki abi. Geliyoruz şuraya oturuyoruz, Allah belamı versin ya. <laughs> Tamam kardeşim, o şekilde ben de senin gibiyim. Katarsis W5 TL göndermiş. Seni canlı izlemekle tekrar izlemek konu... Seni canlı izlemekle tekrardan izlemek kondomsuz ya da kondomlu seks gibi her türlü haz veriyor. <laughs> Canlı izlemek birazcık kondomsuz gibi ama kanka. Neden diyeceksen her an içinize boş olabilir falan diyor. <laughs> Her an bir şey olabilir, yayın patlayabilir, anladın mı? O yüzden. En azından tekrara düştüyse biliyorsun ki safe bir yayın bizi bekliyor. Canlı da o da belli değil. Canlıda ne olacağı belli değil yani, anladın mı? Pis. Arkadaşlar artı 18 girişi vardı biliyorsunuz. Bu girişte iyi artı 18. Ya kanka bunları niye atıyorsun oğlum sen bana şimdi? XG7. Bak seni banlarım çocuk. Bunda ölüm mü var? Ben bu gece iki tane daha dua, bildiğim duaları bir tekrar üstünden geçeceğim bu gece. Ya bunlarda çok sıkıntı olmaz yani. Hafif türbülans bu işin tuzu biberidir. <laughs> Tuzu biberidir bu işin hafif türbülans da. Yarın akşam. Düşerken zıplayacağım zaten. Öyle bir planım var kafamda.
Ölürsem batarım benim olabilir mi? Vay amına koyayım be. Ananı sikeyim, bu ne lan? Böyle bir şey olsa mesela bir tık sıkıntı bende. Jesus diyor.
What is going on? Please double check your seatbelt. Make sure everybody has their seatbelt securely fastened. Put this thing on the ground.
Ya o ne lan Mami? <laughs> Rahatsız herif ya. Selamünaleyküm.
Karı sevgilim.
Aleykümselam.
Kalbimi yeni benden aldı aklımı.
Aleykümselam.
Bitsin mi türküsü bitsin öyle girelim. Selamünaleyküm.
Abi sana iki tane uçak korkun yenecek video attım.
Ne?
Uçak korkun kalmayacak. Aleykümselam.
Geçmiş kıçlardır veya nedir?
Hemşo önden gelirken bir haber versene, şarkı söylüyorduk burada, rezil olduk.
Bir kızın
Önemli değil bro ya.
En iyi arkadaşı hamburger ve andır.
Oha ya.
Bravo, kimse bu aldı gibi ya. Bu aldı.
Bu sanki bir Kızın en iyi arkadaşı değil de bu İbo'nun en iyi hayali gibi.
yani.
Aa, dünkü oyun makaraydı ya. <laughs> Ne attın lan? Mami. Oğlum bak
Uçak korkun kalmayacak. İki tane attım. İkisini bitirdiğin gibi gözünü kırpmadan bitirdiğin an artık uçakta ayakta gideceksin.
Bam,
Uçakta niye ayakta gidiyorum amına koyayım? Bu güç gösterisi mi uçakla ayakta gitmek ya?
O derece özgüvenlisin yani.
Viret SS 5 kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim Red'cim, çok sağ ol. Serdar Baba demiş. Abi selamünaleyküm. Yarın 30'da laboratuvarım var. Lab defteri doldurmamız lazım. Hiçbir sikim yapmadım. Bir ayla seni izliyorum. 5 senelik okulu 8 senede bitirsem de seversin değil mi beni? Bu arada Onur izliyorsan senin cebine koyayım. <laughs> Angel 50 TL göndermiş. Çağrı'cığım bir saattir yemek söylemeye çalışıyorum. Karar veremedim. Bir türlü ne söyleyeyim? Bana bir fikir ver, onu söyleyeceğim direkt. Angel'cığım ama ben şimdi senin damak zevkini bilemiyorum ki. Ben olsaydım şu anda Bakayım canım ne çekiyor. Ben bir de tokum şu anda. Çok bir şey çekmiyor canım. Noodle falan.
Patso.
Anladın mı? Nick'i Angel olan bir insan hani tutup da kanat öneremeyeceğim için öyle bir hayvanlık yapmayacağım. O yüzden böyle bir noodle. Tatlı olarak da Otur Ayşe miydi? Otur Fatma.
Babiko.
Babiko ve Otur Fatma öneriyorum. O şekilde. Noodle öneriyorum sana. Ercan sen de birazcık azalt noodle'ı. Benim nick'e göre ne önerirsin? Türbanlı Şahin.
Bu adamla <laughs> bu
Senin nick'e göre Türbanlı Şahin. Sana ne öneririm biliyor musun? <laughs> Sana baba. Sana mırro öğrenirim, mırro. Bak bunun da ölüm var mı? Uçak muçak düşüyor mu?
Yok.
Ha?
Düşmüyor. Ölüm yok. Hepsi trafiğe açık alanda, kapalı alana çekilmiş.
Ne dediğini sen de bilmiyorsun ki be kardeşim ya. Açık mı kapalı mı amına koyayım?
Kapalı kapalı, trafiğe kapalı.
Benjamin 100 bit 30 TL olmuş, attıklarımızı acımıyorsun.
<laughs> Nasıl kapalı ya?
Attıklarımızı açmıyorsun. Artık 5 TL 5 TL atacağım.
Ölüm olabilir ama ekrana yansımıyor.
6.
Yok, ölüm yok.
Açayım ki tekrar bit usulüne dönelim seninle Benjamin.
It's expensive, you have to wait in traffic, you spend a fortune on gas, and strangers are always flipping you the bird.
Nerede burası?
But at least your car isn't a screaming ball of fire, plummeting toward the ground like a meteor full of aviation fuel.
Ölüm yok ha?
We promise that after you're done watching the top 5 real aviation disasters caught on video,
Yok, yukarı çıktı pilot. Boş uçak
Gerizekalı sadece pilot
is gonna feel like the warm embrace of a
boş.
Abi özele bak.
security blanket. So buckle up your 5-point harness and pull the ripcord. You're about to get a face full of disaster.
Çağrı bir 50 TL selam Çağrı abim, umarım beğenirsin, çete ve ekibe büyük selamlar olsun demiş. Bir tane SoundCloud linki bırakmışsın ama.
Aleykümselam.
Ama
Aleykümselam.
Öyle bir link bırakmışsın ki kanka, bu link yani açılacak gibi durmuyor biliyor musun?
Aleykümselam.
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 Kim geldi lan?
Aleykümselam.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bak abi açılacak gibi durmuyor.
Çağrı çağrı bir saniye, şu videoyu başlamadan önce ben sana söyleyeyim. Videoda ölüm kesinlikle ekrana yansımıyor ama videonun sonunda ölenler olmuş yani, sesli bir şekilde anlatıyor bize.
Hayır abi, Ölümler yoruma açık. Biz sessiz izliyoruz videoyu. Size göre ölmüştür ama ölüm yok şu an, görmüyorsun.
<laughs> Sessiz izlersek okey mi? Yani mesela bir yerde diyor ki bu uçakta diyor evet 130 kişi vardı ama şansa diyor yani uçak bu kadar patladı etti ama sadece 3 kişi öldü diyor. Ve biz o patlama anını görüyoruz.
Bunlar iniş videolar abi. Sen de zaten en gergin olduğun yer buydu.
Ön lastik ters dönmüş değil mi? Aynen. Ha.
Ya şu aşamada çok korkmam ya artık. Yerle bütünleşmiş, anladın mı? Bundan sonrası artık normal trafik kazasına girer benim nezdimde. Yani şurada yapılan bir kaza benim için hani uçak kazası değildir artık.
Patlarsa
Trafik kazası olarak ben değerlendiririm.
Patlar ama ha.
Nasıl?
Patlar patlar.
Benzin deposu orada değil bu.
Ya sen nereden biliyorsun? Amına koyayım Karaman'ı. Sen bu uçağın JetBlue bunu sen modelini biliyor musun bir kere nerede olduğunu?
Boeing 709.
Sen nereden biliyorsun abi bu uçağın benzin deposu nerede amına koyayım ya?
Yok abi, genelde arka tarafta oluyor ya hep.
Kanatta oluyor, kanatta.
Evet, kanatta oluyor.
Karaman Airbus A300.
Yok abi bu. Abi Airbus ne?
Kaptan pilotumuz mu konuşuyor? Kim o amına koyayım? Kaptan pilotumuz konuşuyor. Ne yapıyorsunuz güzellikler? Hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 4,5 saat falan benimlesiniz. Birazcık daha rahatlayın. Arada bir size bağlanacağım. Uçuşumuz yaklaşık 4,5 saat falan sürecek. Ben Deniz Çağrı. İyi uçuşlar. Sizlere bu uçuş esnasında ben eşlik edeceğim. Bir de şöyle tripler var. Bir şey olmadı.
Bir önceki videoyu aç, orada oluyor.
Sen neyin peşindesin?
İbo uçak sana benziyor.
Ama ölüm yok yani.
<laughs> Niye
Yoruma dayalı.
Ama uçak İbo'ya benzemiyor mu?
Bu yavaş indi.
Bu niye böyle indi lan?
Havadan rüzgarlı. Bak inemedi bu.
İndi işte amına koyayım.
Duramayacak.
Bu da inemedi.
Nasıl inemedi? İner o TH.
Genelde es geçiyorlar inemedikleri zaman.
İn lan. Ah lan.
<laughs> Tekrar gidiyor yukarı ama.
Niye böyle yan iniyor ya bunlar?
Bu yukarıdan aşağı iniyor sanki.
UFO.
He.
İbo zaten yukarıdan aşağı inilir amına koyayım.
Bak ama gözlerini nasıl
Çıkılır mı
Oğlum bu nasıl bir indirmek lan uçağı?
Hayır Dik bir şekilde iniyor sanki.
Boğaz zıplayarak iniyor.
Süspansiyonu iyiymiş.
Size bir şey göstereyim mi?
Abi dikkat et, bunlarda şey çıkabilir.
Lan <laughs> az önce ölüm izledik Karaman.
Bak şu videodan sonra ben zaten havaalanına bak dostum. Havaalanına bak. Şuradan uçaklar gidiyor hop aşağıya.
Daha faydalı öyle kalkması.
Mahalledeki bayır mı orası? Ben anlamadım.
Bayır gibi aşağısı uçurum.
Vermemiş. Adam da en
Bir şey olmaz abi, kanatları var ya.
Bu havalimanının yapılması için Yokuş yukarı,
nasıl iniyor aslında onu merak ettim.
Oğlum
yokuş aşağı,
işte Şekilde iniyor.
dolmuş gibi uçak.
Yapmışlar. Yapım tarihi de 1964'ten beri var. Burası da check-in noktası. Şimdi deniyor ki çıkan kadar şanssızım. Uçaklar. İkinci uçak gelirse ben gidecekmişim.
Bak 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 burası bak. Buradan böyle uçak gidiyor. Şuradan uçtu uçtu uçamazsa yarraydın. <laughs> Hani uçak oraya kadar uçmayı öğrenmesi lazım, anladın mı?
O pilotlara helal olsun o zaman.
Arada helikopter geliyor ama uçak gelemiyor.
Ben seviyorum ya. Bu kanalı seviyorum.
Böyle oturdum.
Bu tayfayı seviyorum yani, böyle gezici tayfayı. Arada açarım izlerim.
Bu arada helikopterler de galiba gidiyormuş. Emin değilim ama 600 dolar. Kişi başı. Abi geldiğimiz, yürüdüğümüz yer öyle bir şey.
Bak uçağın içini de gösteriyor.
Falan seni kalkalı hemen iki. Ulan bu nasıl uçuyor ya?
Bak uçak bu kadar. Küçücük uçak.
Tamam yeter buna zaten.
Abi pilota hemen buradan kokpitten çay servisi falan var. Abi uçak böyle bir şey. Duman gelmeden gidelim.
Bak bak İçini görün uçağın.
Ve gidiyoruz abi.
Bu dolmuş gibi bir şey ya.
Avantajı en öndeyim. Namaste.
Ama bu bayağı atiktir, bu ters mers döner.
Bu.
Okay, thank you.
Güzel.
Ulan bu nasıl uçak?
Ana. Bantlamışlar.
Oğlum bu rüzgarda yıkılmaz mı?
Tabii. Şuna bak, yan yana geçiyoruz. Ayak mesafesi, ayak mesafesi Allah hak getire.
Ben zaten bu uçağa sığmam ayak mesafesinden ötürü de.
Abi uçak böyle bir şey. Resmen bizim köyde olmuşu gibi. Şoförle de pilotla da aramızda sadece bir naylon var.
Baksana abi doluşlar uçağa. Hemen rahatsız oluyorsunuz kanka. Hemen ya. Şu altyazı kapat Allah aşkına.
Go to the safety instruction card which you kept inside the seat pocket and please check your seatbelt.
O hostes de var işte, daha ne istiyorsunuz abi?
Pilot bile var oğlum.
<laughs>
Sen ne arıyorsun?
Saçma bir şaka amına koyayım.
Tuvalet nerede mi? Kanka tutuver amına koyayım. Yarım saatlik yol zaten.
Allah, gidiyoruz. Zıplamaya hazır olun.
Kardeşim uçaktakilerin ölmesi için uçağın düşmesine gerek yok. Araba çarpsa zaten uçaktakiler de ölüyor. Yani trafik kazası gibi yani. Ekstra düşmesine gerek yok. Havadan düşmesine gerek yok yani. Uçuş başına para alıyorlardır. Doğrudur.
O uçurumun kenarından peki yukarıya doğru mu ivme alıyor yoksa aşağı doğru böyle bir hani.
Dostum. Lan oğlum aşağı doğru ivme nasıl alsın amına koyayım?
Aşağı doğru hızını alıyor, sonra yukarı çıkıyor o hızla.
Bak dostum oraya kadar uçtu uçtu uçamazsa bay bay amına koyayım.
Evet, şu an dünyanın en ünlüleri arasında hem de en tehlikelileri
Dur bir saniye anlayacağım ben şimdi.
Zaten hızlanır bayağı ya. Her türlü uçar gider oradan.
arasında bu havalimanı.
Bak hızını alıyor.
Oy pervaneye bak ne dönüyor be.
Sadece 450 metre yol alıp havalanacağız.
Sadece 450 metre. Siz Türkçe biliyorsunuz değil mi siz?
<laughs>
<laughs> Adam çünkü Türkçe konuşuyor ya. Ben bir daha niye çeviriyorum ki?
Kegrim eyvallah. <laughs>
Sadece bak sadece 450 metre yol alıp havalanacağız dedi.
Of sese bak.
Ben bu sahneyi bu çocuğun nasıl çektiğini bak <laughs> ben bunu izliyordum, uyarı uykuluyum tamam mı?
Binmemiş, dışarıdan çekiyor.
<laughs> Ulan düşünüyorum lan diyorum nasıl çekti, drone'la mı arkadan mı geldi drone'la da diyorum. Allah Allah bir türlü beynim basmadı, sonradan anladım. <laughs> Sonra anladım. Meğersem bir daha geri dönüp bu sahneyi de çekiyor çocuk. Nasıl iyi anlamış mıyım?
Nasıl geri?
Sanki önceden çekmiş olmasın.
Gelişir. Gelişir.
Doğru diyor.
Sarı montlu kadına gördünüz gözler falan kapalı böyle.
Bak bak. Aa kalkmadı.
Düşüyor, düşüyor galiba bu. Kalkamadı.
İyi, iyi gidiyor ama ha.
Aa, kalktı kalktı kalktı.
Ne hım amına koyayım ne hım ne çözdün mü şimdi ya?
Sinirlenci ses
Versen uçuracak mısın şimdi?
Hayır ben oradan hani dik bir şekilde o boşluğa geldiğimde artık kanatlar bir işe yarasın.
Demek ki böyle kalkacağız bununla. Hayır ne bu? Hani ben tamam artık bu sanki bu uçağın piçi olmuşsun gibi bir tepki verdin anladın mı?
Onun beklentisini.
Demek ki ben burada ben
<laughs> Hayır, ben o kadar hızlanıp oradan da yol bitmeden yukarıya doğru ivme alacağını düşünmüyordum. Dedim ki hani onun ucundan kanatların işe yarayacağı bir vakit o uçurumdan aşağı düşerken.
Alo.
Alo.
Yokuz. <laughs> Alo. Runo 10 TL göndermiş. Kasım Ütopya'dan hazır sistem aldım. Biraz evvel mesaj geldi. Kodu söyleyerek siparişinizi alırsınız diye. Geldikten 2 dakika sonra kargonuz teslim edilmiştir. Bizi ilgilendiren diye mesaj geldi fakat kapı bile çalmadı demiş. Kanka. Onu İtopya'ya sor kanka. Veya kargo. Aracı kargoyla onu mesela arasan. Ya da numarasını ver ben arayayım. Sen bana kargo kodunu ilet. Ben ilgileneyim tabii ki. Kapı... <laughs> Müşteri hizmetleri değilim abi. Bak uçtu gitti.
Denize inebiliyor mu ya bu pırpırlar?
Ya niye denize insin abi?
İniyor.
Çoğu inebiliyor. Kit takması lazım.
Ne takması lazım?
Kit.
Bir şey de bilme be karama.
Yok be abi, bu bilmek de yaraşıyor.
Herkes çok gergin amına koyayım.
Herkes. Bu nasıl uçuyor acaba?
Buralar bizim günler önce yürümeye başladığımız...
Orası Nepal ya, orada inanışlar biraz farklı. Yani uçakta ölürsen bir dahaki geldiğinde hiçbir şekilde trafik kazası geçirmiyorsun falan gibi inanışları var. Rahat hareket ediyorlar.
İndikleri yer nere?
Ha?
Onu da görelim bari. İndikleri yer.
Ama uçuşlar iptal oluyor. Biraz ters rüzgar falan varsa hiç uçmuyorlar. Bu videoda mesela 3 kere falan erteleniyor uçağı. Yağış ve rüzgardan dolayı. Kanalın adı Değişik Yollarda. Güzel bir kardeş. Güzel bir abi.
Sürekli zıplıyoruz ya.
Memurmuş.
Elazığ bura.
Memurluğunu yakıyor abi. Dünyayı gezmeye başlıyor. YouTube'dan kazandığıyla da geçiniyor gibi düşünebilirsin.
Bunun içinde olsan anksiyete başlar mıydı sende?
Bunun içinde mi?
Evet. Şu an, tam şu an sola baktın, görüntü bu.
Şöyle artık bu noktadan sonra anksiyete başlamazdı bende. Benim burada endişeleneceğim ve panik yapacağım yer bu uçağa binip oturduğum dakikalar. Uçak havadan kalktı mı? Havaya teslim olduk mu? Çünkü sonuçta ne kadar kötü de uçak olsa da bir fizik motoru, bir fizik değerlendirmesiyle aerodinamiğini hesaplayarak yaptıkları için bunun motoru dursa bile bu uçağı uçurursun bir noktaya kadar. Biraz o kafam rahat o açıdan. Ama o kalkış, o uçurumu görme kısmı falan benim biraz gererdi yani.
Binmeden önce Viagra al abi yanına.
Viagra ne amına koyayım ya? Viagra.
Viagra, Viagra.
Mantıya geldik.
Viagra al.
Yarım saat olmadı bile.
Ha, Elazığ'a geldiler.
Biraz daha gidince göreceksiniz. Orman, yeşillik, hiçbir şey kalmıyor.
Çok acayip ya. Dünyada bin bir türlü yer var abi. Çağrı Emir 5'te göndermiş. Donate kaçtı abim demiş. Melodi Delisi 5 lira göndermiş. Melodi Hanım'la nasıl iletişime geçebilirim? Kendisiyle ciddi düşünüyorum da yardımcı olursanız çok sevinirim, yayınlar. Melodi Delisi mi?
İniyor iniyor.
Tüh indi ya.
Oğlum salak mısın? Nasıl tüh indi ya?
Hadi geçmiş olsun.
Maşallah güzel güzel bir şekilde iniş yaptı abi. Yine
Helal olsun.
Aa, size bir şey söyleyeyim mi? Beklediğimden çok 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 rahat ve hafif bir iniş oldu.
Kuş gibi indirdi valla.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldiniz. Şimdi o delikten ver. Olduğu için pazarlık. Abla çok güzelsiniz.
<laughs> Ya bro orada bari bizi belli etme.
Deli Oğuz mu lan şu? <laughs> Mesela Mami'yi şuraya koy sırıtmaz. Allah belamı versin sana. Şu kaldırımdan yürüt amına koyayım Mami'yi. Kimse de demez dostum sen niye burada yürüyorsun demez mesela.
Vallahi yürürüm.
Aa Meskop.
Oraya Adana'ya da benziyor zaten biraz.
Zaten bak müzikler başka bir serverda olduğunu çok belli ediyor, anladın mı yani giderken. <laughs> Yani ben şu anda farklı bir serverdayım.
Server diyor.
<laughs> Belli yani, anladın mı? Sound'dan ben anlarım zaten. Nepente 5'te gelmiş yayınlar abi, bugüne logo yapmadım, yayın izleyeceğim. <laughs> Kardeşim seni her gün çalıştırıyoruz gibi oldu amına koyayım. Yok yok yapma.
Evet, hostelimin olduğu bölgeye geldim. Taksiler en aşağı 500.
Ulan şu profesyonelliğe bakar mısın abi? Tam kızları %100 çekebilecek derecesinde. Tam.
Hostelimin olduğu bölgeye geldim. Taksiler en aşağı 500 rupiydi. Ben 25 rupiye dolmuşla geldim.
Tam bir avcı.
Böyle bir şeyler. İlk yanlış tarafa bindim de sonra hemen düzelttim. Ve geldik.
Test make 4. ayın kutlu olsun.
Geldik. Oluş.
Abi SoundCloud'daki sesi sana nasıl ulaştırırım?
Nasılsın?
Açılmadı ama dinlemeni çok isterim.
He?
Senin şarkını seslendirmiştim.
Ay, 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 yavruş benim.
Abi sadece linki atsan ya da Discord'dan at şeye, Mami'ye.
Ah. You know all Turkish people. <laughs> Saliha, Nurgül.
Bak. Nurgül yollarda mı bu da? Nurgül yollarda mıydı?
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.